Bir karikatür veya çizgi romanda dat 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 şeklinde ifadeler varsa orada muhtemelen hangisi oluyordur? A. Bebek uyutuluyordur. B. Satranç oynanıyordur. C. Klakson çalınıyordur. D. Hipnoterapi yapılıyordur. Süren bitiyor Yiğitcan.
Seyirciye sormak istiyorum ben.
Tabii ki. Yiğitcan, dönüşte 3 saniyen var. Dikkat etmeni rica edeceğim.
Evet.
Şık, içerik ve son kararım. Sevgili seyirciler, bir karikatür veya çizgi romanda dat, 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 dat şeklinde ifadeler varsa orada muhtemelen hangisi oluyordur? A. Bebek uyutuluyordur. B. Satranç oynanıyordur. C. Klakson çalınıyordur. D. Hipnoterapi yapılıyordur. Süreniz 10 saniye. Sevgili seyircilerimiz %84 oranıyla C şıkkı demişler. Yiğitcan, sen ne dersin?
Aha, C. Klakson çalınıyordur. Son kararım.
Yiğitcan, hangi şık kafanı karıştırdı?
Hipnoz kısmı çünkü sizin söyleyişinize göre bir kulağa hoş geldi. Yani cidden hipnoz edici olabilir mi diye düşündüm. Yani beni etkilediyse benim gibi bu sesten etkilenebilecek kişiler olabilir.
Dat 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 dat.
Evet ama yani karikatür de olsa karikatürde neden bir hipnoz kısmı geçmesin diye düşündüm.
Hipnoterapi. Ya karikatürde hipnoz kısmı geçer de hani genelde hani o tik taklarla sallanan saatlerle falan olur.
Herhangi bir... Evet ama işte normal ya da klasik ya da klişe olarak düşünmek istemedim. O da yani bilerek kendi kafamı karıştırmış oldum galiba.